Merhabalar, merhabalar değerli arkadaşlar, değerli kanalımın takipçileri, değerli danışanlarım, doğaüstü güçlere sahip Medium Maya, Şifacı Maya kanalıma hoş geldiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, kısa bir video yapmak istedim. Video halinde paylaşmak istedim. Bu şekilde paylaşacağım. Canlı açarak paylaşacağım. Hemen hızlı şekilde kayda geçsin diye. Biliyorsunuz ki kaç gündür söylediğim, çok sevdiğim, değer verdiğim, zahmet döktüğüm, canımla, kanımla, uykusuz gecelerimle yazdığımız kitap geldi. 7. kitabım geldi. Bu kitap Mutluluğun Anahtarı dedim. Bilmiyorum beğendiniz, beğenmediniz ama buna Mutluluğun Anahtarı diyerek sizler için çıkardım. Mayarizm logosu altında. Ve ben bu kitaptan sizlere, değerli takipçilerime çok güzel bir ritüel paylaşmak istiyorum. Bu ritüel hangi sıkıntılarda, hangi problemlerde çok geçerli olduğunu şimdi sizlere söyleyeceğim ve paylaşacağım sizlerle. Beni tanıyanlar, beni izleyenler, beni sevenler için her zaman faydalı olmaya çalışıyorum. İnanıyorum ki çoğu insanlara faydalı oldum. Çoğu insanların hayatını kurtardım. Yeni tanıyan, yeni kanalımı keşfeden arkadaşlara da diyorum ki önceki videolarımı izlesinler, nasıl biri olduğumu, yorumları falan her şeyi okusunlar. Beni çok güzel derinden tanımaya çalışsınlar. Ve benimle iletişim randevu halde olduğunu söylemem lazım. Herkes beni arayıp da direkt ulaşamıyor. Bunu da söylemiş olayım. Şu an paylaşacağım ritüel askerler için, savaşa giderken kazanmak için, avukatların davasını kazanmak için, davacı veya davalının davayı haklı ise kazanması için ritüel. Bu ritüeli hiç kimse bugüne kadar henüz vermedi, yapmadı. İlkini yapıyorum ve biliyorum ki belki de bir yerde olmuş, bilmiyorum ama ilkini olduğunu inanıyorum. Bu ritüel, bu kitaba koyma maksadım her türlü derde deva olsun kitabım. Her türlü derde deva bulunsun bu kitapta. Bu ritüel savaşa gidecek askerleri korumak için yapılır. Eğer Azerbaycan'dan bizi izleyen arkadaşlar varsa sizleri seviyorum. Sizler de biliyorum ki şu an savaş dönemini yaşıyoruz. Sizlere de buradan tavsiye ediyorum bu ritüeli yapmayı. Vallahi orada değilim. Orada olsam Buradan dualarımı iletiyorum. Orada olsam elimden geleni yine de yaparım ama buradan beni izleyen kardeşlerime söylüyorum ki bunu yapsınlar. Veya eğer mahkemen varsa seni günahın olmadan, bak günahın olmadan yargılanabilirsin. Günahın olmadan kötü duruma düşebilirsin, hapse girebilirsin veya günahın olmadan günahlı duruma düşebilirsense, yani haklı taraf sensense senin kazanman için ve genellikle bunu avukatlara tavsiye ediyorum. Çünkü onlar görüyor ki her türlü derde derman ediyorum. Bir tek onları düşünmedim ama hayır. Herkesi düşünmeye, yetişmeye çalışıyorum. Eğer avukat kendi müşterisinin doğru dürüst olduğunu, ondan sonra müşterisinin iyi bir insan olduğunu biliyorsa, haklı olduğunu biliyorsa bu ritüeli yapabilir. Bu ritüeli yapmak için öncelikle haklı olman lazım. Yanlış yapmaman lazım, suçlu olmaman lazım, günah yapmaman lazım. Yani hak, adalet senin tarafında olması için yapman lazım. Eğer senin bir günahın, bir suçun, bir kabahatin varsa bu ritüel sana çalışmaz. Benim melekler sana yardım etmez. Şimdi bu ritüel için bana ne lazım? Bizlere ne lazım? Oraya gittiğin zaman üzerinde götüreceğin muska mümkünse muska içine yazabilirsin. Bunu medyumlar da yapabilir. Medyumlar kendi müşterilerine, danışanlarına yapabilir. Ondan sonra kendiniz de yapabilirsin. Yani genellikle yapılabilecek bir işlem bu. Eğer bir kolyeniz varsa kolyeye üzerine yazabilirsiniz, arka tarafından gözükmeyecek şekilde veya muska içine yazabilirsiniz. Fark etmez. Yeter ki bir yere yazın bunu. Veya eğer muska veya kolye geçirme şansınız yoksa o zaman giysinizin boyun tarafından diyelim tişört, ceket, bu gibi şeylerin boyun tarafından koyu renkte giyeceksiniz. Boynunun arkasına yazabilirsiniz. Göstereceğim ben size. Öncelikle işleme başlamadan önce abdest almanız şart. Abdest alıyorsunuz temiz şekilde medalyon, kağıt veya giysi üzerine yazıyorsunuz. Mayerizm yazmayı hiç unutmayın. Bu işlemi dolunayda güneş doğduğunda sağ elini üzerine koyarak enerji yüklenir, niyet edilir, üzerinde taşınılır. Bu işlem haksız biri yapmamalı, haksız ise işlem geçersiz olacaktır. Mayerizm logosu işleminin təsir etməsi sağlar. Eğer ki Kullanmanız ruhani alemin işlemine gereksiz kılır. Askerler içinde aynı şekilde haklı bir savaşa gidiyorlarsa yapmaları lazım. Kötü niyetli yapıldığı zaman takdir edilmeyecektir. İşlem yapılarken şu niyet edilir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ve onun melekleri, Mayer Hoca'nın melekleri bana yardıma gelin. Yüksek seviyede olan ruhani alemin yardımıyla, Medium Mayer'in izniyle bu sembole enerji yüklüyorum. Bugünden itibaren beni her türlü savaşta kazanmama yardımcı olun. Dava içinse davamı kazanmamda bana yardımcı olun diyeceksiniz. Bu şekilde sembolün üzerine söylenilse bu işlem o zaman çalışacak. Bunun için sembolü ben size çizme şeklini göstereceğim. Nasıl çizileceğini göstereceğim. Sembol için siyah veya kırmızı marker kalem, bendekiler silinmez kalem, hiçbir yerden silinip çıkmıyor. Ama siz de elinize geçen marker kalemi kullanabilirsiniz. Miskemberle de yapılabilir ama koyu bir şey olacak. Koyu, kalıcı bir kullanacağınız kalem kalıcı olacak. Gördüğünüz bu sembolü, zafer sembolünü, kazanma, başarı sembolünü çiziyoruz. Bunu ben sizlere çizeceğim. Derdinize deva bulmadıkta, zorlandıkta böyle hızlı şekilde acil gibi, nasıl ki acile ararsınız ve size bir yardım gönderirler. O şekilde benim melekler sizlere gelir, sizlere yardımcı olur. Sizin bu sıkıntınızın çözülmesine destek olurum. Yok, Kara Melek, davayla ilgili bana bir şey yazma. Eğer ben kendim bir davacının işini kurtarıyorumsa öncelikle onun günahsız olduğunu bilmem lazım, bakım yapmam lazım ve kendim ona bu işlemi yapabilirim. Evet, kendim ona işlemi yapabilirim. Kendisi de yapabilir. Fark etmez. İsteyen yaptırır, isteyen yapar. Hiç fark etmez. Benim için ben zaten yoğun bir insanım. Her şeyi ben yapacak değilim. Herkese ben koşacak değilim. Herkesin üstesinden ben gelecek değilim. Ama benim kendime yaptırmak isteyen de yaptırabilir.
Fark etmez. Yeter ki derdine derman olayım. Şimdi kapatıyorum değerli arkadaşlar. Bu video hatırına canlı açtım 2 dakikalık. Akşam söz vermiyorum. Boş olursam tarot bakacağız. Boş olmazsam yarın müsait olursam eğer yarın bir tarot bakımı sizleri bekliyor ve ritüeller de kitabımdan geliyor. Çok değer verdiğim, çok sevdiğim süper puper kitabım. Ellerine ulaşanlara hayırlı uğurlu olsun. Hayatları kolay şekilde benim yardımımla, Allah'ın yardımıyla, benim vesilemle bir an önce hayatında olan sıkıntılar çözülsün. Hiçbir derdi kalmasın. Olabilsin ileri zamanlarda bu sembolü kolye halinde yapıp gümüşe döküp üzerine enerji yükleyip sizlere göndereceğim. Kolye sipariş eden arkadaşlar da yeniden eğer kolyeleri ellerine ulaşmadıysa bize haber versinler ama herkesin kolyesi yola çıktığı için %100 herkese inşallah ulaşmıştı. Ama uzun zaman olanlar bize bilgi vermeyi unutmasınlar. Sizleri seviyorum. Benimle iletişim için, Nur Hanım'la iletişime geçin. Ondan yardım, randevu alın. Randevu saatinde lütfen kendi resminizi, isminizi, doğum tarihi ve ana isminizi bana yazın. Benim kendi numarama yazın ve benim kendi numaramdan arayın. Sizleri seviyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler sizlere de değerli arkadaşlar.